Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir haberimiz var. Gelin neymiş birlikte bakalım. Eylül ayına bomba gibi bir giriş yapıldı. Turizm ve Seyahat Gazetesi Turizm Günlüğü'nün dergisi Tourism Diary altıncı sayısı İstanbul Gezi Rehberi okuyucusuyla buluştu. Okuyucularına baştan sona ayrıntılı bir seyahat rehberi sunan derginin altıncı sayısında şehri keşfederken çok eğleneceksiniz. İstanbul'un hem tarihi hem şık gezi noktaları fotoğraf severlerin sonbahar güzellik ve stillerini baştan yaratıyor. Kentin beş yıldızlı lüks otelleri İstanbul'da nerede kalınır sorusunun en güzel yanıtını veriyor. Şehrin en popüler on ilçesinde ise mutlaka ziyaret edilmesi gereken yerler var. Daha özelleştirilmiş rotalar arayanları tam tamına yirmi iki sayfalık nerelere gidilir dosya konusu karşılıyor. Size ilk önce Melih Taşkın'ın çok özel rotası Kuleli Askeri Lisesi merhaba diyor. Ardından Şenay Ceylan sizi dünyanın ilk yeraltı kruvaziyer terminali Galataport İstanbul'a götürüyor. Şehrin mutlaka görülmesi gereken kaleleri, sarayları, kasırları, millet bahçeleri, koruları, plajları ve daha birçok özgün yer sizi bekliyor. Sosyal medyanın sıkı takipçileri için Instagram'ın popüler durakları da sıralandı. İstanbul'da kültür sanat denilince akla ilk gelenlerden olan müzeler ise Sahra Gülal'ın kaleminde hayat buluyor. Tourism Diary altıncı sayısında gastrofilleri de unutmadı. T V sekiz ekranlarında yayınlanan MasterChef Türkiye programının jüri üyeleri Mehmet Yalçınkaya, Danilo Zanna ve Somer Sivrioğlu'nun İstanbul'daki çok özel restoranlarına gidiyoruz. Hemen sonrasında Mustafa Oğuz ile lüks otel restoranlarını keşfe çıkıyoruz. Sibel Mutlugül şehrin en iyi restoranlarını ve Kübra Kırbaç İstanbul'un en iyi sokak lezzetlerini sizin için sıraladı. Seda Çiçek'le Ay Yıldız ile şehrin çok merak edilen efsanelerini öğrenmeye ve hikayelerin içine kaybolmaya hazır mısınız? Hande Elverdi Şahin'in film önerileri, en güzel şarkılar, şiirler ve video klipler İstanbul'da sizi nostaljik bir geziye çıkaracak. Çok daha fazlasının yer aldığı Tourism Diary altıncı sayısı ile şimdi dijital platformlarda. Aşağıdaki açıklamalar bölümünden dergiye ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.